Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trabzonspor'umuzdan bahsedeceğiz. Transfer gündemimiz var. Özellikle sol bekte bir hareketlik var biliyorsunuz. Artık transferin son iki günü ve sol bekte dün biz bir Azarovi ile alakalı haber yapmıştık. Biliyorsunuz Hakan abiye hatırı sayılır kişilerden gelen bilgiler doğrultusunda Azarovi transferinin %99 bittiği konuşulmuştu. Ve bizim beklediğimiz bir tane sağ önde yerli bir oyuncu, o da Efecan Karaca. Son dakika transferleri olursa olacak. İki oyuncu bu şekildeydi. Bunlarla alakalı gelişmeler var. Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Güncel konuları konuşacağız. Sohbet tadında dolu dolu bir video olacak. İnşallah videomuzu beğenirsiniz. Bugün haftanın başı, herkese iyi bir hafta diliyorum. İnşallah güzel hafta geçer. Bereketli, sağlıklı, huzurlu bir hafta geçsin. Şimdi arkadaşlar Azarovi transferiyle direkt başlayalım konumuza. Azarovi'nin transferinde pürüz çıktı. Neden pürüz çıktı? Dün Azarovi'nin başkanı, dün değil ondan önceki gün Azarovi'nin başkanı biliyorsunuz hatırı sayılı kişilerle telefonda görüşüyor. Bizzat Arçil ve Şota'nın bilgisi alınıyor. Arçil ve Şota başkanı ikna ediyorlar. Ve biliyorsunuz Trabzonspor takımı destek istedi onlardan. Sonuçta Türk futbolunda, Gürcü futbolunda, dünya futbolunda isimleri olan teknik adamlar. Özellikle Şota Hoca. Şimdi bakıldığı zaman başkan diyor ki tamam bu iş bitti diyor. Dün Azarovi İspanya'ya karşı bir maça çıkıyor. Ne oluyorsa bu maça çıktıktan sonra oyuncu tabii ki de tamamıyla fikirler değişiyor, paralar artıyor ve bir pürüz çıkıyor. Şimdi anlaşılan bir paranın üzerine çıkıldığı zaman dünyanın en iyi oyuncusu dahi olsa ben almam. Trabzonspor takımı ne yapacak bilmiyorum. Gürcü başkan acaba blöf mü yapıyor? Gürcü başkan acaba son dakika ne kopartırsam onu mu kovalıyor? Çünkü oyuncu İspanya'ya karşı oynamak kolay değil. 19 yaşında bir oyuncum var elinde. İspanya'ya karşı ilk 11'de oynuyor. Milli maç seviyesinde oynuyor. Ve tabii ki de ister istemez tüm dünyanın dikkatini çekiyor İspanya maçını, çünkü tüm dünya izliyor arkadaşlar ve Azarovi dün tüm dünya izlemiş oluyor ve böylelikle de tabii Batum'un başkanına da birileri kulağına fısıldıyor. Ya başkan sen ne yapıyorsun diyordur yani, bu oyuncuyu bu kadar acele edip de vereceğine bırak milli takımda oynasın, seni bunun 2 katı 3 katı fiyatına verirsin diye bir temkinlerde bulunuyor olabilir. Ama şimdi bizim Trabzonspor takımımıza geldiği zaman da Arçil'in çok güzel söylemleri var. Sen bir markaya satacaksın oyuncunu, o markada dünyaya duyurulacak. Nereden geldi? Batumi'den geldi deyip bütün Gürcü oyuncularını gözler çevrilecek ve sen daha rahat oyuncu satabileceksin. Trabzonspor takımıyla olan ilişkilerini daha da iyi bir boyuta getireceksin gibisinden bir sürü alternatif sunuyor ki Arçil'in dedikleri de çok doğru. Ama söz ağızdan bir kere çıkar. Bu futbolda söz ağızdan bir kere çıkması gerekiyor. Hangi işi yaparsanız yapın, Bir şey için söz veriyorsanız o sözü tutmanız gerektiğini düşünüyorum ben. Şimdi başkan transfer bitti diyorsun. Transferin son günü. Belki de Trabzonspor takımı yetkilileri bu söze güvenerek 2 gündür zaman kaybı yaşıyor. Ve bundan sonraki süreç çok fazla kısıtlandı. Şimdi Azorov'un transferi Trabzonspor takımı için büyük bir iş olacaktı. Çünkü Şota'nın direkt gelip oynayacak dediği bir oyuncu arkadaşlar. Yani bunun için ben birazcık üzüldüm. Azorov'i gelseydi bizde oynayabilecek kapasitede olduğu söyleniyor ki dün 19 yaşındaki bir oyuncu İspanya'ya karşı oynadı. Yani seviye anlamında öyle veya böyle Trabzonspor takımında sol beki kaldırabilecek bir potansiyele sahip gibi gözüküyor. Çünkü İspanya milli takımına karşı oynuyor. Yani iyi deneyimleri çok iyi. 19 yaşında bir oyuncunun bu kadar kısa vadede bu deneyimleri yaşaması ileriye dönük çok önemli adımlar olduğunu düşünüyorum. Azorov'i transferiyle alakalı başkan blöf mü yaptı? Ne yaptı? Bakacağız artık arkadaşlar. Acaba son dakikada <laughs> biraz daha fazla para kopartırım mı kovalıyor? Bunların hepsini bir gün içinde göreceğiz artık. 1,5-2 gün kaldı. Bunları göreceğiz ama İnşallah böyle ufak tefek 3-5 kuruş için Trabzonspor takımındaki yetkililerin de canını sıkmayıp bu işi iptal ettirtmezler. Çünkü sol beke bizim ihtiyacımız olduğunu bir kez daha söyleyeyim. Ve şöyle de bir şey var. Denswil'i sol bekte düşünüyor Abdullah Hoca. Şimdi Denswil'i sol bekte denediğini duyuyoruz Abdullah Hoca'nın. Şimdi Denswil'i sol bekte deniyor ama öyle bir kötü haftaya denk geldik ki arkadaşlar. Abdülkadir Ömür sakat. İdmanlara çıkmadığını duyduk. Abdülkadir Ömür sakat. Gervinho sakat. Zaten bizim Denswil'i koyduğu an Gervinho'dan vazgeçeceğiz. Biz Bakasetas, Nwakaeme, ileride Cornelius veya Djaniny, biz bu üçlüyü mutlaka göreceğiz diye düşünüyorum. Hamsik orta sahada 4, 4 tane de gerideki oyuncularımız yabancı olduğunu düşündüğümüz takdirde bu hafta Abdülkadir Ömür'e büyük önemliydi. Abdülkadir Ömür maalesef gene sakat arkadaşlar. İnşallah yetişebilir Abdülkadir Ömür. Yetişse dahi ne kadar tempo yapabilecek o da çok önemli. Yunus Mallı'nın şu hafta devreye girmesi bizim için çok önemli. Bu hafta yerli oyunculara çok ihtiyaç var. Bu hafta çok kritik bir hafta. Galatasaray maçı öncesinde bizim yerli oyuncularımıza büyük önem var. İnşallah hepsi sağlıklı, sıhhatli olur. Abdülkadir Ömür yetişir mi yetişmez mi bilmiyorum. Hala zaman var ama zaman daraldı. Bana zor gibi geliyor. Bruno Peres. Şimdi sakatlarla alakalı da sizlere söyleyeyim. Şurada ufak notlar da aldım. Perez düz koşulara başlamış. Takımdan ayrı düz koşu yapıyor. Takım idmanına hala giremedi. Maça çok az bir zaman kaldı artık. Hani Perez'in yaşını hesap etmek lazım. Cornelius biliyorsunuz milli takıma gitti. Milli takım kadrosundan çıkartıldı. Aradan biraz zaman geçti. Hemen tekrardan kadroya dahil edildi, açıklandı. Olumlu bulgular verdi demek ki Cornelius ki acaba son hafta maçta, son maçımızda oynatırızı mı kovaladılar bilmiyorum ki bu bizim için de önemli bir veri. Cornelius'un hani kısa bir vadede dönüş yapabileceğini gösteriyor.
Gervinho tedavileri devam ediyor. Henüz sahaya çıkamadı. Maça zaten şurada ne kaldı? Dorukhan kontrollü antrenmanlar yaptı söyleniyor. Hafif tempo, çok fazla zorlamadan kendini antrenmanları yapıyor. Trondsen takım antrenmanına katıldı. Trondsen'in geldiğini söyleyebilirim sizlere. Ve Abdülkadir Ömür şu an için sakat. Antrenmanlara çıkmadığı bilgisi var. Tabii bugünkü antrenmana katıldım bilmiyorum ama son bilgiler bu şekildeydi. Trabzonspor takımında önemli eksikler, önemli oyuncularımızın idman eksikliği var. Şu güçlenmesi gereken, iyi geçirmemiz gereken, enerji depolamamız gereken haftalarda yoklar arkadaşlar. Tabi bu da önemli bir takıma etki edecektir diye düşünüyorum. Trabzonspor takımımızın bu haftaki kadrosu gerçekten çok stratejik olacak. Sol beke Denswil'i koyar, sağ bekte Bruno Peres yetişemezse Serkan Asan'la başlar ise bir şekilde çözeriz işi genel. Berat, Serkan, Uğurcan Çakır'la biz bu işi çözeceğiz diye düşünüyorum. Yani Denswil ama ben bu hafta sol bekte bekliyorum. Bilmiyorum siz ne bekliyorsunuz. Çünkü böyle bir söylem de geliyor. Denediğini de duyuyoruz hocanın. İnşallah bakalım hayırlısı olsun. İsmail Köybaşı ya da olacak. Bruno Peres sağ bekte olacak. Ben bu şekilde bir kadro bekliyorum. Ama Abdülkadir Ömür kilit adam. Bu maçın kilit adamı Abdülkadir Ömür. İnşallah maçtan önce çekeceğiz. Detaylı konuşacağız arkadaşlar. Ve biliyorsunuz Abdülkadir Parmak'ın gidip gitmeyeceğiyle alakalı birçok söylenti var. Hoca Abdülkadir Parmak'ın gidişatını zaman gösterecek bizlere dedi. Bu demek oluyor ki isterse gidecek, isterse kalacak, takım bulursa gidebilecek. Ben onun kalmasıyla alakalı ısrarcı değilim diyor hoca. Çünkü eğer kalmasını isteseydi Abdülkadir Parmak bu sene bizim kadromuzda olacak der. Bütün transfer dedikodularını kapatırdı ama zaman gösterecek demesi bize bunu işaret ediyor. Alanyaspor takımı Abdülkadir Parmak'ı çok istiyor. Efecan'la ikisini takas yapmak istiyorlar. Şimdi Efecan milli takımımızda oynuyor. 31-32 yaşında. Abdülkadir Parmak 26 yaşında. Ben kafa kafaya iki oyuncu transfer yapmam. Ben yönetici olsam 26 yaşındaki Abdülkadir Parmak gibi önemli bir oyuncumu Efecan gibi futbolun artık son dönemlerine gelmiş bir oyuncuyla kafa kafaya değişmem. Üzerine mutlaka bir şeyler isterim. Neden isterim? Çünkü Abdülkadir Parmak daha yetenekli, daha genç, daha hırslı ve uzun yıllar oynayabileceğini düşünüyorum. Efecan evet milli takımımıza gidiyor. Milli takımımıza forma şansı yakalıyor ama Efecan çok ekstra bir oyuncu değil. Takım oyuncusu, hamle oyuncusu olacak. Ben Abdülkadir Parmak'ı verip Efecan'ı kafa kafaya almam. Lütfen sizler de düşüncenizi yazın. Ben de çok merak ediyorum. Bu benim düşüncem. Böyle bir kafa kafaya transferi gündemde. Ben mutlaka ya para isterim ya da arkadaşlar artık Siopis'in parası nasıl ödenecek, ne edecek bilmiyorum. Oradan bir düşüş mü yaparlar bilmiyorum ama bu şekilde bir hamle yapılabilir. Biliyorsunuz Emre Akbaba Alanyaspor'a imzasını attı. Emre Akbaba hani Trabzonspor takımına gelebilir miydi? Gelebilirdi. Ama Trabzonspor takımı çok fazla istekli olmadı diye düşünüyorum ki gelmedi arkadaşlar. Bir diğer enteresan bir Haber arkadaşlar. Emre, Çin Emre diye genç bir kardeşimiz, biliyorsunuz Beşiktaş takımıyla anlaştı. Trabzonspor'un kapısından döndü. Önemli bir oyuncu olacakmış. Trabzonspor takımı bu yetenekli oyuncuyu kaybettiği konuşuluyor. Nasıl kaybetti? Sergen Yalçın bizzat devreye girmiş. Babası bir açıklama yapıyor. Diyor ki hem Enes'in babası diyor ki hem diyor Trabzonspor takım hem Beşiktaş çok fazla istedi. İki takım arasında kaldım ama Sergen Yalçın 2 saat yakın bizimle sohbet etti, konuştu. Bizi ikna etti, gittik diyor. Yani Sergen Yalçın gibi bir adamın, ki Sergen Yalçın hocayı çok iyi tanıyoruz. Böyle çok işi olmaz arkadaşlar. Hiç yani o tip bir adam değildir. Ben arayayım bir oyuncu ikna edeyim falan. Hiç umurunda değildir dünya, biliyorsunuz. Ben de biliyorum yakından. Hani Sergen Hoca eğer bir oyuncuyu ikna etmek için 2 saat devreye girdiyse ben ne yapar eder oyuncuya ben de ikna etmeye çalışırdım. Bir mücadele verirdim ama Beşiktaş cımbızla çeker gibi aldı gitti oyuncuyu. Bakalım ilerleyen süreçte ne olacak? 5 yıllık bir sözleşme imzalamış. Bu sene yaşı tutmadığı için amatör oynayacak ama gelecek sene A takıma sokmayı planlıyorlar oyuncuya gelecek senelerde. Sergen Hoca da bir an önce ben A takıma almak istiyorum diye bir demeci var bu oyuncuyla alakalı. Enes'in gelecek vadeden bir oyuncu. Yolu açık olsun, ne diyelim arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadar. Kısa ve öz olsun arkadaşlar. Çok fazla uzatmıyorum. Sol bekte beklentiler vardı. Azorov ile alakalı pürüz çıktı. Biliyorsunuz Lille'in sol beki Berkovic'e bir transferde bulunduk. Levant var. Son dakika bir haberler gelirse gelebilir. Efecan Abdülkadir Parmağı takası var. Bakalım hepsini değerlendireceğiz arkadaşlar. Yakından takipteyim ben de sizler gibi. Bugünlük videomuz bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Videomun sonuna kadar gelen bütün dostlarımı ayrı seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.